Gökhan Eymen. Ne yapıyorsun sen burada?
Araba.
Arabalarınla mı oynuyorsun? Ah. Bakalım neyle oynuyorsun?
Araba.
Evet anneciğim. Arabaların düzgünce sıralamamızı ister misin? Böyle çok karışık. Ne olduğu belli değil.
Anne de.
Düzeltelim mi beraber seninle? Ah, Gökhan Eymen, bunun içine hep arabaları doldurmuşsun. Beyaz taksinin içine. Nereye gidiyorsun Gökhan Eymen? Bu akülü, yani pilli arkadaşlar, ama bunun şu an şarjı olmadığı için sadece bu şekilde kattırabiliyoruz. Bunları düzeltelim mi annem seninle birlikte? Sıralayalım mı anneciğim? Böyle yan yana koymamızı ister misin hepsini büyükten küçüğe doğru? Aa, ne olmuş? Bunun tekerleği mi çıkmış anneciğim? Hayır, kardeşinin beşiğinden geliyor ses. Korkmana gerek yok, burada kardeşin oyun oynuyor kendisi.
Anne baba.
Ha, köpeğin sesini mi duydun? Evet, dışarıda köpek havlıyor anneciğim. Göremezsin, çok uzakta. Gel bakalım. Gel hadi.
Baby, baby.
Evet anneciğim. Hadi gel otur. Ah, ambulans da varmış burada. İtfaiye de var Gökhan Eymen. Hah, kardeşini mi öptün anneciğim? Hadi itfaiyeyi de koyalım buraya. Hadi anneciğim. Hadi şimdi Gökhan Eymen otobüsü koy.
Bibi.
Ne oldu?
Bibi.
Bebekle mi oynamak istiyor? Kardeşin seninle oynamak istiyor galiba. Ama o daha oturamıyor ki anneciğim. Çok küçük daha. Onunla mı oynamak istiyorsun? Büyüdüğü zaman oynayasanız olmaz mı anneciğim? Gel. Gel bakalım, biz seninle beraber oynayalım. O büyüdüğü zaman beraber oynarsınız. Ay. Ay, öptü kardeşini. Çok öptü. Gel bakalım. Otur bakalım. Hadi. Bakalım şimdi. Kamyonun arkası. Ah, kamyon çok ağır arkadaşlar. Kamyonun arkasında bir sürü arabalar var. Bu trenin bir parçası galiba Gökhan Eymen. Trenin devamı nerede acaba? Sen onları kaybettin. Çünkü gittiğin yerde oyuncaklarını bırakıyorsun. Döküyorum Gökhan Eymen. Kamyon. Ama düzeltmeyelim mi? Ama arkadaşların hangi oyuncakların var görsün. Bak, itfaiye de var. Ah, bu fare arabası. Bu önceden kurmalıydı. Tabii bu bozuldu anneciğim. Burası yamulmuş değil mi Gökhan Eymen?
Ah. Beni neden bozdun Gökhan Eymen? Beni neden bozdun? Tamam, bunu buraya koyalım şimdi. Ambulansı da buraya koyalım. İtfaiyeleri de koyalım. Ah, polis arabası var burada. Ne kadar güzel anneciğim. Ah, bana çarptı polis. Polis arabaları kaza yapmaz. İnsanlara çarpmaz. Yayalara yol verir. Ambulansla yan yana koyalım çünkü bunlar kardeş arabalar. İnsanlara yardım ediyorlar değil mi anneciğim?
Mommy.
İnanmıyorum. Kırmızı renkli mavi şapkalı arabası burada Eymen'in. Bu arabayı biz çok seviyoruz çünkü bu araba kurmalı. Kuralım mı hızlıca gitsin? Ah, gitti. Hadi al gel bakalım.
Nani, nani.
İtfaiyeyle mi gittin almaya anneciğim? Hadi getir gel. Ah tamam, getir gel. Eymen, etten kamyon bu arkadaşlar. Bu kamyon çok güzel.
Ay, ay, ay.
Yumuşak. Ne yapıyorsun? Kamyonla itfaiyeyi mi çekiyorsun anneciğim? Tamam, çekebilirsin. Timsah. Timsah arabası. Kaza yapıyorlar. Hemen polis arabasını devreye sokmalıyız. Alo, alo, alo. Lütfen polis arabası gönderin. Polis ekibi gönderin. Arabalar kaza yaptı. Lütfen. Evet, geldi. Hayır, polis arabasına çarpma. Lütfen ayrılın. Lütfen düt düt. Kaza yapmayın. Çekilin, ayrılın, çekilin. Hemen ambulansı çağırmalıyız. Çünkü orada bir yaralı var galiba. Ah, fare arabası mı kaza yapmış? Ambulans geliyor. Hemen onu kurtarmalı, düzeltmeli. Evet, düzeltelim anneciğim. Evet, hepsi. Şimdi polis arabası görevine devam edebilir. Ambulansı da gönderelim anneciğim. Çünkü başka hastalara yardım edecek. Evet, o da gitti. Şimdi itfaiyeyi de göndersek mi ki acaba Gökhan Eymen? Ah. Gökhan Eymen, bak bakalım burada ne var?
Mana.
Motor, sarı renkli motor var.
Anne bir motor.
Motor mu?
Bir motor.
Beyaz motor mu?
Oh.
Beyaz motor. Gökhan Eymen kamyon tırın altında, araba kamyonunun altında. Ah, burada. İki tane.
Anne.
Bunlar önceden çok hızlı gidiyordu. Bakalım hala gidiyor mu Gökhan Eymen?
Artık yavaş gidiyorlar. Aa, ters. Ters tarafa, bu tarafa döndürmelisin Gökhan Eymen böyle. Ah, ambulansa çarptı o da. Senin mi? Tamam, hadi gel. Burada kepçe varmış.
Motor.
Evet. Eymen, ben biliyor musun arabaların içinden en çok hangi arabanı seviyorum? Bu arabanı seviyorum anneciğim. Bunlar tatil arabaları. Bakar mısın ne kadar tatlılar arkadaşlar. Bakar mısınız?
It, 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 it.
Evet, bu arabaları Gökhan Eymen'in kuzeni Elif'le Kumsal verdi ona. Çok tatlı değiller mi? Bir bakın. Ah! Bak göz kupuyor bir tanesi böyle bir araba. Çok tatlı. Al bakalım anneciğim.
Motor.
Motorla mı oynamak istiyorsun? Bakalım burada başka. Wow, bu araba ne kadar...
Baba, baba, baba.
Babam bakkaldan mı aldı annem onu sana?
Mama, mama.
Kendin mi aldın?
Evet.
Aa, evet. Ben kardeşinle evdeyken siz babanla gidip alışveriş yapmıştınız değil mi anneciğim? Al bakalım. Bak yeşil renkli bir taksi. Lütfen bana yol ver. Düt düt. Düt düt. Bana yol vermelisin. Böyle olmaz. Çekilir misin buradan lütfen? Çekilir misin? Ah! Gökhan Eymen. Gökhan Eymen bir bakar mısın? Hadi şimdi bay bay. Bay bay de arkadaşlarına görüşürüz de. Ama hayır. Telefona bakar mısın? Senin yüzünü görmek istiyorlar. Bana bakar mısın lütfen? Bay bay görüşürüz der misin anneciğim? Bir de lütfen abone olun. Evet, Gökhan Eymen de söyledi ama anlaşılmıyor ne söylediği. Görüşmek üzere arkadaşlar.